Sayın Bakanım, değerli milletvekilleri, değerli katılımcılar, bütçenizin öncelikle hayırlı olmasını diliyorum. Tabii önce sağlık, önce insan diyerek 2002'den bu yana çıktığımız yolda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 18 yılda büyük bir devrim ve dönüşüm gerçekleştirildi, sağlıkta gerçekleştirildi. Anayasanın 56. maddesi aslında bu anlamda vücut buldu. Özellikle iftihar etmek isterim, iftiharla söylemek isterim ki OECD sağlık verilerinde ve Avrupa Konseyi raporlarında Türkiye yaptığı sağlık harcamasına göre sağlık hizmetlerinden en üst seviyede memnuniyet elde edilen bir ülkedir. Bu aslında sadece iktidar partisi milletvekilleri ya da mensuplarının değil, iktidar muhalefet herkesin aslında iftihar etmesi gereken bir konu. Tabii sağlıkla ilgili yapılan dönüşüm ve düzenlemeler bir günün ya da bugünün konusu değil, 18 yıllık bir icraatın söz konusu ve geçmişten bugüne emeği geçen tüm bakanlarımıza, onların yöneticilerine ben buradan teşekkür etmek istiyorum. Tabii pek çok veri var. Sayın Bakanımız da anlattı. Hatta buradaki sürelere sığmayacak veriler ama ben iki konuyu çok önemsediğimi ifade etmek isterim. Daha önceki konuşmacılar da birkaç kez değindiler. Özellikle anne bebek ölüm oranlarındaki hızlı düşüş benim son derece önemsediğim bir konu, alanı çalışan bir milletvekili olarak 100 binde 64'ten 100 binde 13'e düşmesi bu en hızlı düşüşü yaşayan ülkedir dünyada Türkiye. Bu da hakikaten son derece gurur verici. Tabii bundan sonraki hedefimiz de bu 13'ün altına düşmek. Diğer yandan yoğun bakım yatak sayımız benim çok son derece önemsediğim bir konu. Ondan önce tabii şunu söylemem lazım. Ard arda açtığımız yaklaşık son dönemde 13 hastane var hızlıca peş peşe açtığımız, pandemiye rağmen açtığımız. Buna rağmen tabii OECD ortalamasının hala biraz üzerindeyiz yatak sayısında ama yoğun bakım yatak sayısında şu veriyi belki verildi ama ben tekrar vermekte fayda buluyorum. Çünkü Türkiye adına iftihar edeceğimiz bir veri. 100 bin kişide Almanya'da 29, İtalya'da 13, sadece 13, Fransa'da sadece 12 olmasına rağmen ülkemizde bu sayı 40'tır. Bu da tekrar söylüyorum hepimizin iftihar edeceği bir konu. Süreyi de verimli kullanmak adına öncelikle şunu söylemem lazım. İlk vaka görüldüğünden bugüne yani 11 3'ten itibaren tüm dünyadaki uygulamaların aksine ülkemizde COVID-19 tedavisi ücretsiz verilmekte. Bu da Türkiye'nin aslında sağlıkta nereye geldiğinin önemli bir göstergesi. Bu süreçte hem genel sağlık politikalarında ve uygulamalarında hem ilimdeki uygulamalardan dolayı ben öncelikle Sayın Bakanım size teşekkür etmek istiyorum, size ve ekibinize.
İl müdürümüzün şahsında da ilimde çalışan her kademedeki sağlık çalışanlarına teşekkür ediyorum. Bugüne kadar son derece verimli, efektif bir performans gösterdiler. Umuyorum bu son dalgayı da en verimli şekilde onların gayretleriyle ve hemşerilerimizin titizliğiyle atlatacağımıza inanıyorum. Diğer yandan ilimizle ilgili birkaç hususu burada ifade etmek isterim. Öncelikle bizim ölçeğimizde illerde ilkine ÇİM verildi, izni verdi Sayın yani Sağlık Bakanlığı. Bu anlamda da teşekkür etmek istiyorum ve Çocuk İzlem Merkezi'ni ilimizde açtık. Bölgemizde de bir ilktir bu aynı zamanda. Umuyorum çok fazla işleri olmasın ama sonuçta Türkiye'de bu da bir önemli bir ihtiyaç ve bu anlamda ben teşekkür ediyorum. Diğer yandan depremde ağır hasar gören ve uzun yıllardır metruk bir şekilde bulunan SSK hastane binamızda size yine sizlerin teveccühü ve desteğiyle Milli Eğitim Bakanlığı'nın arazisi devredildi ve biz oraya geçtiğimiz günlerde iş başlama töreninde yaptığımız büyük bir ortaokul eğitim kampüsü yapıyoruz. Bunun için de teşekkür ediyorum. Birkaç tabii eksiğimiz de var. Bütün bu yaptıklarımıza rağmen son dönemde yoğun bir şekilde sağlık birimleri açtık. Yoğun bir şekilde ambulans kadromuzu, araç filomuzu güçlendirdik ama buna rağmen tabii hala ilimizde bazı hekim eksiklerimiz var. Tabii hekim taleplerimizin karşılanması mezun olan uzmanlarla çok doğru orantılı. Yani sizin elinizdeki kaynak ve bizim ihtiyaçlarımız konusundaki dengenin farkındayım. Ama bir göğüs hastalıkları doktoru ve özellikle enfeksiyon hekimimiz eş durumundan da ayrılınca teke düştü. Bu anlamda ilimizde bu iki branş öncelikli olmak üzere ihtiyaçlarımızı da buradan ifade etmek istiyorum. Ben de süreyi verimli kullanmak adına sözlerimi burada nihayetlendirirken tekrar sizin şahsınızla tüm Türkiye'deki sağlık çalışanlarına ve özellikle kendi ilimdeki çalışanlara her kademesine, onların alın terinin yoğunluğunu inanın sahada görüyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Bir teşekkürüm ayrıca size şu Dünya Sağlık Örgütü'nde 2021 yılını sağlık çalışanları yılı yapmanız hakikaten sağlık çalışanlarımızı çok onore eden bir uygulama. Ben onun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bütçeniz şimdiden hayırlı olsun diyorum. Teşekkürler.